Attila'nın Avrupa'ya ilerlemesinden biraz söz etmek gerekiyor herhalde, değil mi?
Niye oraya gitti hunlar?
Şimdi o çok merak konusu. Yani şimdi Doğu Hunları var, Batı Hunları var.
Batı'ya niye gittiler?
Bunlar niye bölünmüşler? Yani niçin iki ayrı Hun İmparatorluğu ortaya çıkıyor?
Aynı anda şöyle Asya'da Büyük Hun İmparatorluğu'ndan kopan iki tane büyük parça var. Biri Afganistan, Hindistan, Pakistan ve Maverannahr bölgesini kapsayacak şekilde devlet kuran Akunlar.
Akunlar.
Birisi de Batı Hunlar. Bunlar birbirlerinden farklı zamanlarda göç ediyorlar ve değişik coğrafyalara göç ediyorlar. Ha, Hunlar niye Avrupa'ya gitti derseniz 300'lü yılların sonuna doğru, tarihi bazen 400'lü yılların başına dayandıran da var. Don bölgesinde bulundukları zamanda aslında çok realist hareket ediyorlar. Daha sefer yönünü vatan coğrafyası olarak tespit edilebilecek coğrafyayı karar vermiş değiller. İki tane öncü birlik gönderiyorlar. Birisi Basık ve Kursuk idaresinde Balkanlara kadar ilerliyor. Birisi de Kafkaslardan Azerbaycan üzerinden Anadolu işlerine geliyorlar. Ankara'ya kadar geliyorlar. Suriye taraflarına gidiyorlar. Ve dönüşte hatta Urfa'daki şehir devletiyle, Urfa Kontluğu'yla mücadele ediyorlar. Ki Yecüc Mecüc diye olağanüstü anlatımlar var bu savaşta ve geri dönüyorlar. Bunların verdiği rapor doğrultusunda artık neler anlatılıyor, neler söyleniyor bilinmiyor. Hedef olarak Batı seçiliyor. Ama genelde unutulan nokta şu: Hunlar akın yapmak için, toplulukları hakimiyet altına almak için Batı'yı seçmiyorlar. Yerleşebilecekleri bir yurt olarak, vatan olarak Batı'yı seçiyorlar. Batı'ya gitmesinde şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ortada ne kadar iç karışıklık içerisinde bulunursa bulunsun hala güçlü bir Sasani var. Sasani engelinden dolayı da kendilerini Batı'ya gitmeye mecbur hissediyorlar. Çünkü Batı coğrafyası Roma fiili olarak ikiye ayrılmış, eski gücünü kaybetmiş.
Ama Sasani İran'ına giremiyorlar.
Gotlar giremiyorlar. Ama belki ileride bahsederiz. Eğer Roma'dan döndükten sonra ölmeseydi, genel kabul edilen görüş hedef coğrafyanın Sasaniler olduğu, Sasanilere sefere gideceği kabul ediliyor. Ve çok planlı, programlı bir şekilde batıya doğru ilerliyorlar. Şartları çok iyi biliyorlar.
Hocam, belki çok basit bir soru olacak ama
Estağfurullah.
Bir harita kavramı var mı bunlarda? Nerede ne olduğunu, nerenin ne olduğunu biliyorlar mı?
Şimdi
Mesela bir heyet, ekip gönderiyorlar. Azerbaycan, Anadolu, Urfa, Suriye'ye iniyorlar. Bilmeden mi gidiyorlar, biliyorlar mı?
benim tahmin ettiğim nokta 3 keşif heyeti.
Yani bu keşif heyeti mi? Ama toprak keşfi mi? Yoksa inceleme mi? Oralarda ne var diye. Yani bir Kristof Kolomb'un keşfi gibi mi?
Bir de niye vatan arıyor? Yani bulundukları yerden niye memnun değiller? Sürekli bir yeni vatan arayışı var.
Şimdi Orta Asya siyasi birliği kaybetmiş vaziyette. Büyük bir karışıklık var. İkinci bir nokta, nüfus olarak doyurmuyor Orta Asya artık. Çok büyük tabii afetler o dönem için Asya'daki Hunların çöküş sürecinde çok büyük tabii afetler atlatıyorlar. Askeri olarak kırılıyorlar ve Orta Asya coğrafyasını bir bayrak etrafında toparlayabilecek bir güç yok. Onun için iç mücadeleler var. Çare olarak batıya göçü buluyorlar. Ama bu göç yok, itme sonucunda değil.
Yani bir itme sonucunda değil.
Daha sonraki göçler bir itme sonucunda. Ama Kazakistan bozkırlarından batıya doğru yapılan bu göç öyle bir yılda iki yılda olmuyor. 150 yıllık bir zaman diliminde yaraları sarıyorlar. Güçleniyorlar, nüfus olarak güçleniyorlar, askeri olarak güçleniyorlar ve ondan sonra batıya doğru göçüyorlar. Ve affedersiniz, batıya doğru göç ederken de sizin dediğiniz noktaya geleceğim. Hangi coğrafya, hangi yönü takip edeceklerini çok iyi biliyorlar. Çünkü gittikleri bütün coğrafya Güney Rusya, Güney Sibirya'dan, Güney Rusya'dan veya hatta Altaylardan başlayarak Türk yaşam tarzına uygun bozkır niteliğinde.
Nereden biliyorlar?
Şimdi o
Ben de onu söylüyorum. Tahmin ettiğim nokta öncüler yolluyorlar.
herhalde öncüler yollayıp araştırma yaptırıyorlar.
Öncüler yolluyorlar. Ve buralar şurada
Yani ya ticaret adamları yolluyorlar ya öncü birlikler yollayıp oralarda,
Hayır, şeyi kastediyorum. Bir harita kavramı yoksa, ya önünde deniz varsa bitiyorsa ne yapacak?
yok, çok iyi biliyorlar bunu. Ve tahminim şeyden yararlanıyor olabilirler. Orta Asya tarihinde çok önemli olan Soğutlu tüccarlardan yararlanıyor olabilirler.
Soğutlardan.
genellikle onlar.
Onlardan yararlanıyor.
Hep yani ticaret yapanlardan geliyor bilgiler. Nerede ne var? Mesela şeyi ben merak ediyorum şimdi Hunlarda. Şimdi Hunların yolu üstünde şahane bir yer var. Ukrayna. Bugün bile Türklerin gözde mekanı.
Ne bakımdan?
Ukrayna baktığınız zaman işte tabiat olarak, verimlilik olarak, toprak olarak, coğrafya olarak işte Macaristan'dan daha kötü bir yer değil. Hatta daha verimli topraklar. Osmanlı zamanında da işte buğdayın, buğdayın geldiği yer. Niye Ukrayna'ya yerleşmiyorlar da daha da gidiyorlar, daha da gidiyorlar? Yani hani tamam bozkır kurudu ama güzel yerler var Rusya'da, şahane yerler var.
Ta Roma'ya kadar.
Yani ta Paris'e kadar.
Avrupa'ya geçiyor, evet.
Ama hayat tarzları toprağa dayalı, topraktan geçimlerini sağlayabilecek bir hayat tarzları yok. Hayat tarzları hareketli, at üzerinde geçen bir hayat tarzları var. Bunda da en önemli devleti ayakta tutan, insanları cezbeden nokta fetihler.
Yağma.
Yağmadı, fetih.
Yani
Fetih dediğiniz yağma.
şu var, bugünün istihdam sağlayan fabrikalar ne anlam ifade ediyorsa o günün savaşları da o anlamı ifade ediyor.
Aynen.
Ve bu yüzden özellikle hakimiyet altına alınan topluluklardan elde edilen vergiler çok önemli. Ve bu da karşısındaki güç Doğu ve Batı Roma'da var.
Yani çalışmayı sevmiyorlar, çalışanları işgal edip çalıştırıyorlar.
Tersini söylemek lazım, daha çok çalışmayı gerektiriyor. Yani insanların at üzerinde her an savaşa hazır olacak ve insanın en değerli olan canını her an verebilecek konumda olmaları toprağa bağlı topluluklardan daha farklıdır. Bunun düşüncesi farklıdır, dünyayı görüşü farklıdır, anlayışı farklıdır. Keşke biz de
Hocam öyle bir anladım ki buradan çıkıp ata binip saldıracağım sağa sola. <laughs>
ama o günün şartlarında düşünmek, o günün şartlarında düşünmek lazım. Yani toprağa bağlı sadece gökyüzünün belirli bir parçasını gören çiftçi topluluklarla ormanda gökyüzünü gören topluluğun zihni dünyası farklıdır. At üzerinde çok geniş ufukları gören insanın hayali farklıdır, beklentisi farklıdır. Söylediği şarkılar, türküler, kurduğu hayal bile farklıdır. Onun için keşke bizim yazdığımız edebi ürünler, tarihi malzemeler olsaydı bunu analiz etmek sosyolojik olarak daha kolay olabilirdi, daha güzel olabilirdi.
Yani Macaristan, pardon Murat lafını kestim galiba ama Macaristan'ı seçmelerinin sebebi Macaristan'ın da Orta Asya gibi büyük çayırlıklarının olması, çok sayıda savaşçının çok sayıda atını besleyebilecek imkanlara sahip olması mıdır?
O bir sebep. Hedef Doğu ve Batı Roma'yı hakimiyet altına almak. Siz Ukrayna'da bulunup da Doğu ve Batı Roma ile karşı karşıya gelemezsiniz.
Niye gelsin ki yani? Niye illa da
Zenginlik.
Ama
onlar güç,
Zenginlik.
güç, para onlarda güç ya çok ciddi.
para onlarda.
Bütün yapılan barış anlaşmalarında kaçanlar için fidye, senelik vergi ve savaş tazminatı. Bunlar çok ciddi altın tutuyor.
Hı.
Yani onun için Avrupa'da devlet haline gelebilen Türklerin kurduğu devletler ekonomik olarak çok zenginler.
Var mı peki Hunlardan başka Avrupa'da devlet kurmuş Türk var mı?
Avarlar var ve Bulgarlar var.
Onlara döneceğiz. Avarlara da merak ettiğimiz bir konu.
Bir şeyi soracağım ben. Hocam Atilla'nın dini nedir?
Bir şey yok. Pek kayıt yok.
Yani eski Türk dini mi?
Priskos'ta geçen bir ifade var. 434 yılında yapılan anlaşmalardan sonra atalardan kalma yemin ederek bu anlaşmayı onayladılar diye ifadeler var. Buradan yola çıkarak, bunun gibi ifadelerden yola çıkarak klasik eski gök tanrı inancına sahip
Evet, gök tanrı.
Şey diye bir rivayet vardır.
oldukları.
Bu Roma ile yakınlaşma sonucunda bir dönem Hristiyanlığa çok yaklaştığı, hatta Hristiyanlaştığı falan söylenir. Yalan mıdır?
Yok, yani misyoner şeyleri var. Misyoner Roma'nın misyonerlik faaliyetleri var. Hatta
Attila onları çağırıp konuşurmuş onlarla.
yok, hiçbir bilgi yok. Bunlar çok daha sonra ortaya çıkan değerlendirmeler, zorlama değerlendirmeler. Şey bile söylenir ya, belki değineceğiz ona. Po Ovası'nda Papa Leon'la görüştüğü zaman Attila'nın Hristiyan olup döndüğü söylenir ama kaynaklarda bahsedilmez.
Görüşmüş. Evet. Söylenir.
Çok daha sonra Roma'nın düştüğü acziyeti örtmek için uydurulan değerlendirmeler. Şey bir ifade var, güzel bir ifade var. Bizans Roma kaynaklarında anlatılan Attila'nın diyor ki Batı ve Doğu Roma imparatorlarına Batı seferine, Galya seferine çıktığı zaman mektuplar gönderiyor, elçiler gönderiliyor. Saraylarınızda benim için tahtlarınızı hazırlayınız. Çünkü ben geleceğim. Yine Doğu Roma İmparatoruna gönderdiği, söylediği sözde, elçiler vasıtasıyla söylediği sözde Attila ve Theodosius iki asil babanın evlatları diyor. Fakat Theodosius Attila'ya bana diyor vergi vermekle, haraç vermekle köle durumuna düştü diyor. Suikastı, yapılan suikastı kastederek de efendisine ihanet ederek diye devam eden ağır sözleri var. Çok ciddi bir şey var, anlayış var. Bir de şu önemli bir nokta, devletin ilk baştan beri bir politikası var. Önce batıya ilerlemek, daha sonra 400'lü yıllarda, 400'lü yılların başlarında Ulduz tarafından atılan Bir kısa vade, bir uzun vade politikaları var. Uzun vade politikaları güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her tarafı zapt etme anlayışı.
Mütevazi bir politika. Evet.
Diğeri ise devrin şartlarına uygun olarak Doğu Roma'yı baskı altında tutup Batı Roma ile iyi ilişkiler bulundurmak ve bu politika Attila zamanına kadar devam etmiştir. Doğu Roma etkisiz hale getirildikten sonra bu bozulmuş ve Batı Roma üzerine yürünmüştür. Ama bu anlaşmaya
Ama Doğu Roma ondan sonra 1000 sene daha yaşamıştır. Batı Roma çökmüştür.
Batı Roma çökmüştür ama Doğu Roma'da adeta İstanbul'a hapsedilmiş vaziyette.